Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzla birlikte umarım seviye atlayacağız ve yeni seviyenin neler getirdiğine bakacağız. Makine gelecek, onu hemen alacağız. Öncelikle şuradaki kataloğumuzdan şu X P'mizi alacağız. Bir an önce şu seviyeye atlamak istiyorum. Evet, şu an çok az kaldı. Buradan birkaç tane kamyon göndereceğim ve bu kamyonları gönderince buradan gelecek olan yüksek X P'lerle zaten seviyeyi atlarım diye umuyorum. Yani inşallah atlarım. Şu an seksen altıyım. seksen altıyı bitirmek istiyorum bir an önce. Şunu ben iki katıyla göndermek istiyorum. Bir saniye videoyu izleyip geliyorum. Evet, şimdi izledim ve geri geldim. Hemen bunu göndermiş oldum. Şimdi peşinden birkaç tane daha göndereceğim ve bunların hepsini topladığımızda zaten seviye atlamış olacağız. Bunları normal göndereceğim. Şu daha yüksek. Ee, bunu göndereyim. Bunları normal göndereceğim çünkü şimdi tekrar videoyu bölmeyeyim. Şimdi geldi kamyonumuz. Bunu topladığımızda atlayacağız diye umuyorum. Hemen bakıyorum. Evet, atladım seksen yedi. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. <laughs> YouTube kanalımızda seksen yedinci seviyeli bir hesabımız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yeni gelen iki tane tarlamız var. Bir tane fritöz makinemiz var. dört günde binası inşa edilecek. Brokoli çorbası var. Onunla birlikte baharatlı makarna var. Makarna çeşitleri arttıkça böyle, e, zorlaşıyor. Burada nacho var. Bu sanırım taco'da. Evet, taco mutfağındaymış. Pastırmalı kızartma var. Bu da fritözde olacakmış. Ee, şurada bu var. Patatesli omlet. Omlet tezgahında bir tane, on tane de elmasımız var bize şu an gelen. Şimdi devam ediyoruz ve seksen seviyemize başlayalım. Şimdi öncelikle makinemizi biz alalım. Çünkü, e, makine zaten dört gün boyunca süreceği için <laughs> ne kadar erken alırsak o kadar iyi. Öncelikle tarlalarımızı alalım. Bir saniye, tarlamızı, tarlayı koymak için alanımız yok. Ne yapacağız? Önce tarlamızı alalım. Şöyle rastgele koyacağım şimdilik ben bunu. İki tane verdi tarlaya. İki burada var, burada var, burada var, burada var. Buralara sakladığım tarlalar. Bunları aldığımda sanırım bir sıra olacak. Şurayı biraz, e, ilerletmem gerekecek. Burayı açtığımda şuraya ekleyeceğim. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk biz? Tarlamızı, şeyimizi alalım, makinemizi alalım. Yeni bir makine dokuz yüz binmiş. Ben bunun bir milyon falan olduğunu tahmin ediyordum ama bir milyon değilmiş. dokuz yüzmüş. Yani çok bir fark yok. yüz bin fark var ama yine de. Evet. Direkt alsak mı yoksa birazcık para kazansak sonra mı alsak? Bence öyle yapalım. Şimdi en azından beş milyondan düşmeyelim. Burada bir yerel panayırımız var. Hemen buna bakalım. Bunu değerlendirelim. Yerel panayırın ödüllerinde şu var. üç tane genişletme izni var. iki yüz tane de yaz çiçeği var. Her gün beş yüz kurdele topladığımızda bunları kazanabiliyoruz. dokuz yüz kurdele topladığımızda ekstra olarak yetmiş beş tane yaz çiçeği kazanmış oluyoruz her gün.
Şimdi buradan birazcık ürünler gönderdiğimizde hem altın kazanıyor olacağız, hem X P kazanacağız, hem kurdele kazanacağız. Yerel panayırın en sevdiğim özelliği bu. Zaten yerel panayır müthiş bir olay. Diğer, e, gelen görev etkinliği falan yani çok sevdiğim bir şey değil. Şuna hemen iki tane verelim. Limon yağı çok var. Verelim. Hemen bunu verelim. Bunun yüksek. Şunun kurdelesi bayağı yüksek. Bu da bayağı yüksekmiş. Oo, bunlar çok iyiymiş ya. Şunları tarladan toplayalım. Bakalım oluyorsa. Hop. Burada çünkü dolma biber ve nane, çay vesaire vardı. Şu nane mi çay mı? Çaymış. Ee, ama yirmi iki tane var bende. yirmi beş tane istiyor. Verirsem hepsi gidecek. Hmm. O kalsın bence. Bu ikisini en son gerek kalırsa ben şey yaparım diye düşünüyorum. Bonus oynama hakkı kazandık. İkisini birlikte kazanalım. İkisini peş peşe oynayalım. Çünkü zaten bonustaki şansımız müthiştir bizim. Çok şanslıyızdır. Çok güzel ödüller kazanırız. Güzel ödüller alırız diye düşünüyorum. <laughs> Güzel bir olumlama yaptım şu an. Şöyle bir tane bundan verebilirim. Üzüm reçeli çok fazla yok elimde. Vermesem daha iyi ya. Beyaz şeker çok var elimde. Süper. Şimdi beş yüz tane kurdeleyi tamamlamış olduk. Bundan sonrasını tamamlamak, tamamlayıp tamamlamamak tamamen kişinin kendi inisiyatifine kalmış bir şey. Çünkü buradaki, e, bugünün tamamlanmış tikini almış olduk. Yani şu ödülleri kazanabiliyor olmak için gerekli olan kurdeleyi kazandık. Ama şöyle bir şey var. Bakın şuradaki yetmiş beşi alabilmek için her gün şunları dokuz yüze tamamlarsak buradan yetmiş beşer tane böyle ekstra çiçek kazanmış oluruz. Bu çiçeklerle de ne yapıyoruz? Hemen şuradan göstereyim. Buradaki katalogdan ürünler alıyoruz. Çünkü buradan almamız gereken şu var, şu var, bu var, bu var. Ee, çok güzel şeyler var. Bant var, ondan sonra civata var, kalas var, vida var. Bunların hepsini de alıyor olmak güzel. Bulmaca parçası var burada. Bir tane veriyor ya. Bir tane iki yüz tane çiçek istiyor. O çok fazla geliyor bana ya. Şurada ikişer tane tokmak tapu işaret kazığı var. Yani tüm bunları alabiliyor olmak için bu çiçeğe de ihtiyaçlar, ihtiyacımız oluyor. Onun için bunu tamamlamayı ben genelde tercih ediyorum. Şöyle bu ekinler, ekinlerimiz az kalmış ya. Biraz bir zeytin toplayalım biz. Yapamadım. Süper. Şimdi şunu verelim. Pirinçli omlet çok kıymetli bir şey ya. Ama vereceğim mecbur. Çiçekli tacım var. Bunu da verebilirim. Ee, marmelat istiyorsun. <laughs> Çok tatlısın ya oyun.
Ekinleri vermeyi tercih edeceğim şimdi. Burada <laughs> sosisli sandviç geldi. Bunu da verelim. Çan şapka. Tamam. Tamamlanmış oldu zaten. Şu an dokuz yüze yetmiş beş tane şey kazanmış olduk. Hemen bonusumuzu oynuyoruz. Ya da bonusları bıraksam sonra hepsini birlikte mi oynasak? Öyle yapalım. Ama burası şöyle olacak. Aa, çıkamıyor muyum buradan? Aa, çıkamıyormuşum. Neyse açalım. Çikolata geldi. Müthiş. Süper. Bonusu bitireceğim şimdi. <laughs> Bir tur daha dönsem mi? Beşer tane bu iki üründen gelmesi çok iyi. on tane ürün yani. Çikolatam da bayağı az vardı. Çok iyi oldu aslında. Bonus bitireceğim ya. <laughs> Bir sonrakinde, yani şu ankinde daha fazla döneceğim. Evet. Üçüncüyü iyi ki bir öncekinde açmamışım demek ki. Ee, uğursuz bir şey seçermişim. Uğursuz değil de böyle şey, ne denir ona? Yanlış bir tercih yaparmışım. Evet. Doğru kelimeyi bulabildim. Şuradan çarkıfeleğimizi çevirelim. Günlük olarak ödülümüzü alalım. Çarkıfeleği çevirirken çok hızlı çeviriyorum sanırım ya. <laughs> Çilek geldi. Çilek nedir abicim ya? Neyse. Buradaki ödüllerimizi alalım. En azından bunlar birazcık teselli oluyor. <laughs> Çarkıfelek'te çilek gelince bunlar teselli amaçlı gayet güzel oluyor. Burada mesela yol vesaire bir şeyler veriyor ya. Bunlar da çok birikiyorlar. Daha sonrasında bunları dekorasyon falan yaparken kullanmak için iyi olur diye düşünüyorum en azından. Şimdi bizim gizemli bir derbimiz var. Neden gizemli? Çünkü dört yüz puanlık. Gizemli şöyle, görevin içeriğini bilmiyoruz ama görevi aldıktan sonra aktifleşiyor. Bakın mesela arkadaşlar burada almışlar. yüz bir kilo al, şey balık tutma görevi gelmiş. Burada bu arkadaşa dokuz tane kasaba ziyaretçisi görevi gelmiş. Bu çok zor. Şu yapılabilir, kolay. Bu kolay. Ee, bunlar kolay. Mesela bu arkadaşımız gerçekten bunu şansıyla tanıdığım bir arkadaş. Zaten buradan ona da selamlar. Ee, seksen beş kilo gelmiş. Mesela bazı arkadaşlara daha yüksek geliyor. Bak yüz bir gelmiş buna. Buna seksen beş kilo gelmiş. Daha az gelmiş. Yani gerçekten şanslı bir arkadaşsın sen. Yani buradan. Bu mesela aa, düşük puanlı görev almış. Bakıyorum buna üç tane gelmiş. Bu da gayet iyi. Ee, ondan sonra bu yirmi dokuz tane gelmiş. Normalde bu otuz iki tane falan geliyor. O yirmi dokuz gelmiş bu sefer. Bu da mesela on bir tane bu ürün gelmiş. Ben de şimdi buradan bir tane açacağım. Ama hangisini açsam? Şunu bir silelim. üç yüz yirmilik de olsa almasınlar kasaba görevi. Şu üçünden hangisini açsam acaba? Yani bir tahmininiz var mı? Hangisini açayım? Yorumlarda belirtin. Şimdi bir tanesini tutun içinizden. Ee, sağdaki mi? Soldaki üst mü? Sol alt mı? Diye böyle tutun. Ben hangisini açacağım tahmin edin. Şu an hislerim ne diyor onu bir bakayım. Ee, Sağdakini açacağım ben. Süper. Maden görevi geldi. Allah'ım. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper. Neyse maden görevimizi yaparız. Bizim burada böyle bir şeyimiz var. Ödülümüz var. Daha önce şurada e, bir şey vardı. Tekne puanında on beş bine geldiğimde elli tane elmas vermişti. Ve X P'yi de çok yüksek vermişti. Bayağı güzeldi. Çok şaşırmıştım. Onun için bunu da şu an sizinle videoda açmak isterim. Ne kadar vereceğini bilmiyorum. Çünkü üçüncüyü tamamladım. Bazen burada on tane veriyor, görüyorsunuz. Şurada mesela havuz partisi. <coughs> Burada yani beş yüz istakoz kuyruğu hasat etme ile alakalı kaç verecek inanın bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. on tane verdi. üç bin de şey X P verdi. Gayet iyi, yeterli. Ee, elmasım şu an bayağı düştü. Çünkü sürekli kutu açıyorum şeylerin önüne, makinelerin önüne. Çünkü gerçekten çok da ihtiyaç oluyor. Her makinenin önüne genelde açmış oldum. Açtıkça da arttırıyorum sürekli. Gayet de iyi oluyor, güzel oluyor. Bakın makinede çorbanın önüne mesela bu kadar şey koymuşum. Ve bunun hepsi üretilmiş. Gayet de güzel olmuş. Çünkü hem boş kalmamış oluyor hem de kutuları açık olduğu için dolduruyor. Hepsi de oluyor. Zaten uzun sürdüğü için doluluk güzel oluyor yani makine önünde. Şöyle tekrar üretimdeki ürünlerimizi biz şöyle bir toplayalım. Şeker makinemin önünde açıklar var. Yani keşke şu makinede açtığım bu kutular bu makinede de aktifleşse. Mesela şurada Farm Pass'tan gelen şu iki kutucuk bunda aktifleştiğinde bunda da aktifleşiyor ya. Yani şurada elmasla açtığım kutucuk diğer makinede de açık oluyor olsun. Mesela bu iki makine var, aynı makine. Bir de şurada yem tezgahları var. Mesela bunların önündeki açık olan, bundaki yani sağdakinde açık olan, şu soldakinde açık olan sağdakinde açılmıyor mesela. İkisini de keşke e, aynı anda aktifleştirilebiliyor, aynı anda yükseltilebiliyor olsa diye düşünüyorum. Yani Farm Pass'ta nasıl bir şey açtığımızda iki makinesi varsa ikisinde de açılıyorsa diğerinde de aynı şekilde olmasını dilerdim. Ama tabii ki öyle değil. Benim isteğime göre de olmuyormuş yani. Ee, şöyle şuradan böyle birazcık bir maden çıkartalım. Bakalım elmas gelir falan. Bunları bir görelim. Görevimizi tamamlamış olalım. Bu arada bana yetmiş bir tane maden gelmiş. Normalde bu doksan dokuz falan oluyordu o üç yüz, üç yüz yirmilik görevlerde. Benim de şansım iyi gitti bence şu an ya. Öyle düşünüyorum. Ee, çıkarmaya devam etmek için <clears throat> tamam. Şuradaki cevherleri toplayalım, satalım. Nerede? Burada.
on tane sattım. Şuradan toplayalım. Görevimiz bitti zaten. Onları toplamasak da olur. Durabiliyorlar. Bakalım. Mahallemiz şu an beşinci sıradaymış. Az önce baktığımda üçüncü sıradaydı. Bu sıralama çok hızlı değişiyor ilk günde. Çünkü şey oluyor yani. E, herkes birden böyle yapıyor oluyor ya. Duruma göre değişiyor. Şimdi şu görevi silelim. Şimdi hangi görevi alacağım? Tahmin edin. Sağ, e, sağda bir tane var. <laughs> Soldaki gitti. Soldaki görevi birisi aldı. Bakayım ne görevi çıktı. Aa, yetmiş üç tane şey çıkmış, maden çıkmış. Gayet güzelmiş aslında. Sol alttaki de alınabilirmiş. Şimdi ben bunu almayı düşünüyorum. Yok ya, şu sol üst alayım ya. Hangisini alacağım tahmin edin. <laughs> Birazcık bir tahmin yürütün. Yorumlarda belirtin tutturabilirseniz. Şimdi hmm, bunu alacağım. Şu e, alt, orta alt. yirmi bir tane kamyon, süper. Süper süper süper. Çok iyi. Bunu tamamlarım. Ürünlerim de var. Ağılım da full dolu zaten. Bunlar da birazcık azalmış olur. Gönder. Hiç sorun değil. Diğer hesabımda böyle ekin hes-, e, ürünleri olduğu için buradan rahatlıkla gönderiyor oluyorum. Onun için sizler, e, de dikkatli bir şekilde gönderin. Böyle gönderdiğinizde. Çok güzel. Hem altın kazanıyor olacağız hem de X P. Hem de görevimiz tamamlanıyor zaten. Şimdi devam edelim. Şunu gönderelim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hop, bunu gönderelim. on dokuz, yirmi. Son bir tane kaldı. İnanmıyorum. <laughs> Son bir tane de nasıl bitebilirsin? Ee, kızarmış domatesim var. Aa, dur bakayım, bu vardır makine önünde. Evet. Tamam tamam, hallettik. Hallettik hallettik. Evet, son siparişimizi de gönderdik ve teslimat görevini de tamamlamış olduk. Birlikte iki görev tamamlamış olduk. Gizemli derbi görevi böyle yani. Kolay görevler geliyor sanki ya. Ben, bana mı kolay denk geldi acaba? Genel olarak arkadaşlarımızda da kolay gelmiş. Yani çok zor bir görev gelmemiş. Ya bir öncekinde gizemli derbide şöyle ilk açtığımda şu kasaba görevi vardı ya. Şurada bir tane arkadaş da vardı. Şöyle kasaba görevi geldi bana da. <laughs> Kasabada hizmet verme görevi. Yani gerçekten iki gün falan sürdü yani. Kasabayla hiç genişletme, yükseltme vesaire yapmadığım için bayağı şeydi. Şimdi sağdaki mi soldaki mi? Hadi birlikte seçelim yine.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Şu sol üstteki bayağıdır burada duruyor. Bu sonradan geldi. Yani şu sağdaki sonradan geldi. Soldaki bayağıdır duruyor. Ben soldakini seçiyorum. yirmi dört tane yardım görevi. Süper ya, çok iyi. Neden böyle kolay görevler geliyor? Acaba sadece bana mı kolay geliyor bilmiyorum. <laughs> Ama bayağı iyi oldu. Bu hesabımda zaten şey böyle e, arkadaş burada fazla ekli olduğu için onların yardımlarına bakınca zaten bitiyor yani yardım görevi çok kolay tamamlanabiliyor. Evet. Bu arada burada da yapmış olduk yardım görevini de. Nerede yardım açmışsın acaba? Acaba, acaba. Şurada. Şu mahalleden arkadaşımız, onun çiftliğine bakayım. Ona yardım edelim. Aa ya bunun seviyesi benden yüksek. Bunun ürünleri bende yok ki. Ben nasıl buna yardım edeyim? Edemeyeceğim maalesef. Sulama vesaire varsa bakayım, teknede yardım edebilirsem. Çarkıfelek meyvesi istemişsin Serapcığım. Seninle aynı seviyede kimse yok ki sana mahalleden versinler çarkıfeleği. Bu da benim sevdiğim çiftliklerden biri. Beğendiğim çiftliklerden. Şimdi bulamadım yani, neyse. Birkaç tane daha var galiba buralarda bir yerde ama göremedim. Ha, şey kasabada istemiş. Tamam, o kalsın. E, bu görevi ben tamamlarım. Zaten çok kolay bir şekilde tamamlanıyor görevler. Yani aslında bu gizemli görevlerin zor olabileceğini düşünmüştüm ben. Bayağı kolay geliyormuş. Hiç gözümüzün korktuğu kadar değilmiş yani. Gerçekten güzel ve şu an keyifli oldu. üç tane görev yapmış olduk. Bakalım. E, üçüncü görevimizi tamamlıyoruz. Arkadaşlarımız da ikişer taneden görev tamamlamışlar. Birer tane görev tamamlayanlar olmuş. Gayet güzel. Çok güzel. Şimdi biz fritöz makinemizi alalım. Şurada bizim bir makinemiz var. dokuz yüz binden. Şöyle. Alıyorum. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. dört gün sonra görüşürüz artık bu makineyle. Başka yeni açılan ürünlerimiz vardı. Ben onları da göstereyim size ve videomuzu orada kapatalım. Bu makineyle alakalı şu gelmiş. Hmm, neymiş ürünün ismi? Baharatlı makarna. Domates sosu, e, taze makarna, biber ve soğanla üretiliyor. Bir buçuk saatte oluyormuş. Gayet güzel. Yani hani normal diğerlerine göre biraz daha şey iyi. Bu nacho Peynir, salsa ve mısırlı oluyormuş. Hemen bir tane üretime koyalım. bir saat on beş dakikada üretiliyormuş. Gayet güzel. Diğer ürünlerimizi sekiz, beş, on bir yapmışım. Bunu da böyle iki tane hatta üç tane üretime koyalım. Hazır makinemiz açılmışken. Şimdi burada bakalım yeni açılan bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Burada bu ürünümüz var. Bunun içinde yumurta, patates ve üç tane de pastırma kullanılıyormuş. Pa-, patatesli omletmiş adı. bir saat on beş dakikada oluyor. Gayet güzel. Burada baktığımda yeni bir şey açılmamış. Buradan açılan var mı? Bu sosisli sandviç standında sanırım ürünleri bu kadar. Çünkü bunun normalde böyle arkaya çevirme işareti var ama bunda yok. Galiba bunun ürünleri bu kadarla kalacak. Bu kadarla kalırsa güzel. En azından bunları artırmayı, e, amaçlarım, hedeflerim. Bu da sanırım. Yo, bunlar sanki şu şapka atölyesinde daha fazla ürün vardı ya. Öyle hatırlıyorum başka büyük çiftliklerden. Burada da dört tane ürünümüz yok. Aynen dört tane ürün var. Yeni bir şey açılmamış. Burada da açılmamış. Yeni ürün açıldı bir yerden ama nerede açıldı? Hemen bulmak istiyorum, onu göstermek istiyorum size de. Çorba vardı, evet. Şurada bir brokoli çorbası var. üç brokoli, üç patates, bir tane de soğanla üretiliyormuş. İyi, çok güzel. Bu da yani hani kolay o zaman. Çünkü şey yok içinde. Em, krema, tereyağı, peynir gibi şeyler istememiş. Bunda mesela zeytinyağı istiyor. Bu mesela süt istiyor. Aradaki farkı o galiba. Bu pirinç eriştesi istiyor. Bu ekmek istiyor gibi. Süper yani. Onun için gayet güzel. Burada açılan bir şey yok. Bakalım burada. Burada da yok. Barbeküde bir şey vardı sanki. Yokmuş. Bu doksanda geliyormuş. Burada bakalım yeni bir ürünümüz var mı? Burada en son açılan ürünüm şu vardı. Bunları ben bir önceki seviyeye geçtiğimde böyle videoda anlatmadığım için detaylı bir şekilde şu an anlatıyorum. Bu zencefilli kurabiye seksen altıda geldi. Şöyle zencefil, tereyağı, şerbet ve beş tane de buğdayla üretiliyor. Bir tane üretime koyalım hatta. Burada da bu buketlerimiz var. Bundan yeni açılan olmamış. Burada da yeni açılan yok. Burada da yok. En azından sos makinesi şu an, e, stabil duruyor. <laughs> Artmayacak. Buradan hemen şundan üretime koyalım. Burada da şu naneli dondurma seksen altıda geldi. Bu üzüm de seksenden sonra geldi ama üzüm meyvesi, e, ekin olarak daha önce geldi. Reçeli daha sonrasında geldi. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Bakayım burada da bir şey yok. Ee, burada da bir ürün yok. Buradaki üzüm suyu da üzüm reçeliyle aynı seviyede geldi. Ee, bakalım burada da bir ürünümüz yok. Tamam, çok güzel.
Tamam, hepsine baktık galiba. Açılan ürün iki tane veya üç tane sanırım. Ee, çok fazla ürün değil yeni gelen ürünlerimiz. Gayet güzel. Yapılabilir, e, devam ettirilebilir, sürdürülebilir bir ürün gelmiş. Kolay ürünler gelmiş. Zorlaşmamış yani. Fritöz makinesi açıldığında asıl onun ürünleri önemli. Oradaki ürünler zor mu kolay mı ya da nelerle üretiliyor onları henüz bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ama dört gün sonra onlar açıldığında yeni bir videoda birlikte açarız diye düşünüyorum zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Umarım bilgilendirici bir, bir içerik olmuştur, olmuştur. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar hoşça kalın.